Evet arkadaşlar, yepyeni bir video ile sizlerleyim. Karavan yapımı dördüncü bölüm elektrik tesisatının çekimi. Şimdi sizlere iyi seyirler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid.
Evet. Öncelikle elektrik panomuz burada olacak. Yani sigorta kutumuz burası olacak. E, tüm elektriği, lambalardan gelen iki yüz yirmilerden gelen tüm elektriği burada biriktireceğiz. Burada bir demir vardı. Demir aparat. Burayı deldim. Kabloyu buradan geçireceğiz. Bu tavan lambirisi altında kalacak. Biraz da şöyle pay bırakacağız. Şu kadar. E, tesisatta herhangi bir problem çıkarsa ucunu tekrar kesip bağlayabilelim diye. Şimdi burada buzdolabım olacak arkadaşlar. Bunları çekmeden önce kesinlikle ve kesinlikle çizin. Yani kafanızda bir taslak oluşturun. Ne nereye gelecek? Yaptıktan sonra çekmeniz çok zor olacaktır. Ben e, hepsini belirledim. Neyi nereye çekeceğim belli. Burada şimdi buzdolabım olacak. Buraya iki yüz yirmi çekeceğim. Ayrıyeten buzdolabının üzerinde tezgah olacak. O tezgahın üzerinde de prizim olacak. Burada yatağın yanında telefon falan şarj etmek için bir priz e, bırakacağım. Burada bakalım yer var mıymış? Varmış şansımıza. Arabanın kanallarından. Bu kanalları özellikle boş bıraktım. E, izolasyonunu yapmadım. Elektrik kablosunu komple çektikten sonra bu kanalları yeniden izolasyonla kapatacağım. Kablo kesilmiyor arkadaşlar. Yanmaz T T R kablo aldım bu arada. Bu e, yanmaz T T R kabloların özelliği ateşi yürütmüyor. E, söylenenlere inanmayın arkadaşlar. Kabloların hepsi yanar. Sonuçta bu plastik malzeme. E, sadece bizim aldığımız kablo ateş yürütmez kablo. Yani burada yangın çıktığı zaman yangın kablonun e, akımıyla beraber devam etmiyor yanmaya. E, bir noktada kesiyor. Bu da bizim için faydalı olacaktır. Çünkü müdahale etme şansımız hiç yoktur. Bunlara dikkat edelim. Karavan yaparken küçük masraflardan kaçıp başımıza büyük dertler açmayalım.
Elimde kablo kanalları vardı. Şimdi bu kablo kanallarından on ikileri geçireceğim. Bu arabadan çıkan kablo kanalları, arabanın orijinalinde kullanılmış. Bunları değerlendireceğiz. İsraf kötü bir şey. Şimdi bunları çekeyim. İçlerinden on ikileri geçireyim arkadaşlar. Sonra kablolarımızı çekelim artık. Bir nebze de olsa kabloların kesilmesine karşı korur. Ee, bir şey olacağından da değil. Ya, sorun ne? Sorun şu. Yani tavan lambrisinin altında kablo kırıldıktan sonra hem aracı yakma ihtimali, yangın çıkarma ihtimali var. Hem de farz et ki çok da yangın çıkarmadı. Hani o tesisatı bir daha tekrardan yeniden çekebilmek çok zor. İptal edeceksin artık dışarıdan. Dolapların yanından, yöresinden görüne görüne kablo kirliliğiyle beraber geçireceksin. Öyle bir şey olsun da istemiyoruz. Arkadaşlar ilk on iki volt kablomu çektim. Arabanın normal tesisat yerinden geliyor. Buradan aşağı şöyle buraya. Burada hidraforum olacak. İlk on iki voltumu çektim. Ama görüyorsunuz orijinal oldu.
Arkadaşlar, arkadaşlar en önemlisi bir kağıt bant yardımıyla, bu boya bandı diye geçiyor. Ee, çektiğimiz her yere, kablolara, uçlarına kesinlikle ne çektiğimizi belirtiyoruz. Sonradan aramak çok zor olur. Bu nerenin mesela? Karşı buzdolabı yazıyorum. Evet arkadaşlar, on iki voltları çektim. Şimdi sıra iki yüz yirmileri çekmekte. on iki voltları zaten unutmamak için şuralara yazı yazmıştım. Neyi nereye çekeceğim diye. Şimdi on iki voltların hepsini tamamladım. Şimdi sırada iki yüz yirmi T T R'ler var. iki yüz yirmi T T R'lere zaten bir tanesini çektim. Ee, bir tane buraya oturma alanı yapacağım. Bunun altına olacak. Bir tane mutfağın altına olacak iki yüz yirmi. Ee, başka da iki yüz yirmi ihtiyacım yoktur.
Evet sevgili arkadaşlar, elektrik tesisatımızı bitirdik. iki yüz yirmileri ayrı yaptım. on ikileri ayrı yaptım. Şöyle tavandan geçirdim. Bunlara şimdi koruyucu atacağım. Bir tane burada mutfak alanında iki yüz yirmi olacak. Bir tane oturma alanında iki yüz yirmi. Bir tane buzdolabının arkasında iki yüz yirmi olacak. Başka iki yüz yirmi olmayacak. Sonra on ikiler. Arkada hidrafor için on iki. Yatak üstü lamba için on iki. Led için on iki. İkinci led için on iki. Burada tavan ledi için, mutfak üstü tavan ledi için on iki. Sonra burada bir tane daha ledim var. Onu da buradan çekeceğim şimdi. Bu da banyonun arkasından başlayacak. Şöyle dolapların üstüne kadar ledle dönecek. Şimdi buranın izolasyonlarını yapacağım. Bu kalan yerlerin izolasyonlarını da bitireyim. Sonra videomuzu sonlandıralım. Evet arkadaşlar, elektrik tesisatını bitirdikten sonra dedim tekrar bir video çekeyim size. İçerisi çok dağınıktı. İçeriği temizledim. Fazla olan eşyayı komple kaldırdım. Elektrik tesisatımız bu kadardı. Elektrik tesisatını komple çektim. Burada hepsini isimlendirdim. Sigorta bağlarken ona çok ihtiyacımız olacak. Bir daha aramayacağız. Şu yanları izolasyon yaptım tekrar. Elektrik tesisatını çektikten sonra şu eski dış kapaklarını buraya tekrar vurma planım var. Çünkü burası zaten görünmeyecek. En azından tozu, toprağı, rüzgarı biraz daha çeksin diye düşünüyorum. Şu anda olay bu arkadaşlar. Artık tavan lambiriye geçebiliriz.
I wake up every minute with a fever dreams. I push my mind to a limit where it needs to feed. I work blind, got vision I don't need to see. I'm picking mind over matter, I believe in me. I need to find more hours in the day to breathe. Need to find more power in the way I be. And when my mind turns sour with the painful scenes, I need to scream out loud, I can't stop me. I wanna be the greatest like Rocky. You know I leave them all hating like a hobby. I'm out here making moves like a lobby. And if you ain't with me, it's your loss, see. I got my mind on the facts, I'm a python. Grab what I like real fast. Choke until I have everything I attack, everything that I lack, everything that I want, and I see, matter of fact.
Cause I'm my own worst enemy. Only if I let it be. I can control anything if I can just think carefully. I control my destiny. Deep up in my mind I manifest it. Every morning I wake up obsessed and everything I do, I do the best. And deep within my Mind, you know I'll always manifest it. So bitch, I better love me. Look what I'm becoming. In my mind, I'm running all